Kendi etrafımızdaki sorunları bıçak gibi çözecek bir keskin bir çözüm bulduk. Ve yalnızca SİHA hikayesi olarak algılamasınlar. SİHA bunun yalnızca %1'i. Bakın %1'i.
%1.
Peki ben şöyle söyleyeyim. TİHA nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi biz SİHA'yı konuştuk. Önce İHA vardı hatırlarsan. Sonra SİHA oldu. Şimdi TİHA oldu. Ne?
TİHA oldu.
Taarruzu insansız hava aracı. Bunun menzili ne kadar? 5000 kilometre.
Ne kadar? Oo.
5000 kilometre.
İnanılmaz.
Eğer üstüne mühimmat koyarsan 2500 kilometre. Yani bir uçak kadar menzili var bunun. Peki başka neleri var?
Bunu oynatın arkadaşlar.
Üzerindeki bütün malzemeler ve ekipmanlar bir F-16'da ne varsa aynısı var. Bir F-16'da ne varsa aynısı var. Şimdi şöyle düşün. Biz zaman zaman şunu konuşuyoruz. Çok da konuştuk. Bütün görevler yapılırken özellikle bizim gibi ülkeler bir uçağı yalnızca bir görev için kullanmaz. F-16'yı hava hava görevi için de kullanırsın. Yani işte biz herkesin anlayacağı dilden söyleyelim. Bir uçağı düşürmek için uçak kullanırsın. Bazen uçaktan yere atış yaparsın. İşte PKK ile mücadele etmek gibi veya İdlib Harekatı'nda gibi hava yer görevi için kullanırsın. Değil mi? Bir sürü elektronik harp için kullanırsın. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi TİHA'lar artık nasıl diyeyim ben sana, yedek F-16 diye değerlendirebilirsin.
Oo.
Yedek F-16 diye değerlendirebilirsin. Çünkü bir yere giderken artık F-16'lar üzerinde, bunun üzerindeki mühimmatlar F-16'dan neredeyse atılan bütün mühimmatları atabiliyorlar. Bak, bütün mühimmatları atabiliyorlar. Sen hava yer görevlerini tamamen TİHA'lara verdiğinde uçakların tamamı hava hava görevlerini icra edecekler. Bu müthiş bir gelişim. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Uçaklarınızı ikiye çarpmak anlamına geliyor. Uçağınızı ikiye çarpıyorsunuz.
İyi ki F-35'ten çıkarıldık.
Ben kesinlikle çok mutluyum.
Hayırlısı böyleymiş gerçekten.
İnanılmaz mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü eğer bize